Size soracağım birkaç soruyla gereksiz ebeveynlik yüklerinden kurtulmaya hazır mısınız? Hadi gelin teste başlayalım. 1. Çocuğumun ağlamasından, üzülmesinden ve hayal kırıklığına uğramasından sorumluyum. Çocuğumun güvende olmasından sorumluyum. Çocuğumun hareketli olmasından, insanların evinde uslu oturmasından sorumluyum. Çocuğumun kendi ve başkalarına zarar verecek hareketleri yapmaması konusunda onu korumaktan ve onu yönlendirmekten sorumluyum. Çocuğumun her istediğini yapmaktan, her şeye evet demekten, onun gönlü olsun diye istemediğim şeyleri de kabul etmekten sorumlu değilim. Çocuğumun güvenliği, çocuğumun sağlığı ve onun iyiliği için gerektiği yerde evet, gerektiği yerde hayır demekten sorumluyum. Sizler bunları dinlerken hangisinde evet, hangisinde hayır dediniz? Yorumlarda paylaşabilirsiniz.